Mahkemesi yetki bakımından taşınmazın Menderes'te olduğundan dolayı Menderes'te daha sonra adliye açıldığı için dosyadaki son karar duruşmasında dosyada davamızın kabulüne karar verdi. Böylece yaşımızdan büyük bir dosyayı sonlandırmış olduk.
Sonlandırdık.
50 yaşında bir dosya elimizde.
Ben de fotoğrafını çekeyim burada. Parantez olsun. Neyse en son çekeceğiz.
Dava 5 Mayıs 1974 tarihinde açılmış. Dosyanın yaklaşık bir 47 yıldır, 48 yıldır rafta unutulduğu ortaya çıkıyor. Biz bu ortaya çıkardıktan sonra bu dosyayı, dosya tekrar esas numarası aldı. Taraf teşkilinin sağlanması lazımdı. O tarihte dosyada bir tane davacı, 5 tane davalı varken tabii ki avukatlar da dahil olmak üzere herkes vefat etmiş. Dosyayı araştırdığımızda 1974 yılının Mayıs ayının 6'sında açılmış bir dava olduğunu gördük. Dava 1975 yılında Yargıtay'a gidiyor, Yargıtay'dan dönüyor. O günden sonra bu dosyayla ilgili hiçbir işlem yapılmamış. Dosyanın avukatlarının vefat etmiş olduğunu gördük, davacının vefat etmiş olduğunu gördük, davaların bir kısmının vefat etmiş olduğunu gördük. Dolayısıyla taraf teşkili sağlamamız 1974 yılına kalan bir dosya için uzunca bir meşakkatli bir süreç oldu. 6-7 tane veraset ilamı aldık. O veraset ilamlarına istinaden taraf teşkili sağladık. 13 tane davacısı olan, yaklaşık 30 tane de davalısı olan bir dosyayı tekemmül ettikten sonra yargılamaya 47 yıl sonra kaldığı yerden UYAP'ta 1974 esaslı olarak başlayan bir dosya olarak başladık. Karar düzeltmeye gidilmediği için yeni bir esas numarası aldı. Dosyayı mahkeme incelediğinde Menderes artık adliyenin açıldığını, dosyayı Menderes'e göndereceğini söyledi. Menderes Asliye Hukuk Mahkemesi ile duruşmalara gittiğimizde eksiklerini dosyada tamamladık ve dosya 50 yaşını geçtikten biraz zaman sonra henüz geçen hafta karara çıkarıldı. Bu nedenle dosyanın 50 yaşındaki bir dosyanın karara çıkarılması olması bizim için gurur ve onur verici. En azından adalet geç de olsa tecelli etmiş oldu. Yarım asır dile kolay. Herkese şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. İlk dava açılırken mahkemeye verilmiş olan dava dilekçesi, şu Yargıtay'ın vermiş olduğu bozma sonrası ilan, şu da en son dosyayı karara çıkartmış olduğumuz duruşma zaptı. Bu şekilde dosyamız sonlandı.
Bu unutulma olayı şeyin değil mi yani? Tamamen mahkemenin.
Mahkemenin hatası.
Dosyalara kalmıştır, koymuşlar kolye.
Ya dosya Yargıtay'da geldikten sonra taraflar tebligat çıkarılması gerekiyor.
Klasik.
Çıkarmıyorlar.
Evet.
Çıkarmayınca avukatın da haberi olmuyor. Avukatın haberi olmuyor. Mahkeme sağlıyor. O şekilde kalıyor.
Avukat ölüyor, taraf ölüyor.
Dosyayı bulamıyoruz diye. İzmir Asliye Hukuk Mahkemelerinde yaptığımız araştırmada dosyanın derdest olduğu 1974 yılında açılmış davanın Yargıtay